Evet, gördüğünüz gibi dostlar takipçiler gelmiş bile. Ee, otuz saniye önce gördüğünüz gibi takipçiler gelmiş. Sadece takipçiler değil, beğenler de gelmiş bulunmakta. Selamlar dostlar. Yeni ve çok güzel videoyla buradayım. Evet, bugün sizlere güncel bir tane site göstereceğim dostlar. Bu gösterdiğim site sayesinde Instagram'da bedava bir şekilde hem takipçinizi hem de beğeninizi arttırabileceksiniz dostlar. Mutlaka videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye edeceğim. Sizlere kanıtlı bir şekilde hem takipçi hem beğeni nasıl alınır bunu göstereceğim dostlar. Şimdi isterseniz fazla uzatmaya gerek kalmadan direkt ben, ben sizlere siteyi hızlı bir şekilde anlatayım. Ee, açıklama kısmında sitenin linkini bırakacağım dostlar. Sitenin adı mix takip nokta com. Evet, siteye giriş yaptık dostlar. Gördüğünüz gibi sitenin arayüzü bu şekilde. Burada olan yazıları okuyabilirsiniz. Buradan bizim yapacağımız şey Instagram ile giriş yap. Buna tıklayacağız dostlar. Bunun gibi siteler nasıl çalıştığını biliyorsunuz dostlar. Havuz sistemiyle çalışıyor. Yani e, kullanmadığınız bir tane hesapla siteye giriş yapıyorsunuz ve e, giriş yaptıktan sonra da kendi hesabınıza takipçi ve beğen atıyorsunuz dostlar. Şimdi zaten nasıl yapıldığını sizlere anlatacağım. İlk önce bir tane fake hesap buraya yazacağız dostlar. Kullanmadığınız bir tane hesap. Şimdi ben bir tane yazayım dostlar. Evet dostlar, yeni bir tane kurduğum hesabı buraya yazdım ve buradan giriş yap e, diyeceğiz. Evet, benden güvenlik kodu istedi dostlar. Sizden istemeyebilir. E, buradan güvenlik kodu gönder diyeceğiz. Evet, hemen güvenlik kodunu. Evet, güvenlik kodunu yazdık ve buradan onayla diyeceğiz dostlar. Evet, gördüğünüz gibi siteye girmiş bulunmaktayız dostlar. Burada arayüzde gördüğünüz gibi beğen, takipçi, yorum. Sadece beğen ve takipçi değil, izlenme, hikaye izlemeler gibi birçok kategoriden mevcut dostlar. Şimdi isterseniz ilk önce beğene alalım. Buradan ilk baştaki beğen kısmına tıklayacağız dostlar. Buradan sadece beğenilmesini istediğiniz postun linkini kopyalamanız yeterli dostlar. Buradan Instagram'a gelip mesela buna fotoğraf atacaksanız buradan üç noktaya tıklayıp buradan bağlantıyı kopyalayacaksınız ve gelip buraya yapıştıracaksınız dostlar. Gönderiyi bul diyeceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi gönderiyi buldu ve buradan beğen sayısını yetmiş beş tane yazalım. Gönderme başlat diyelim dostlar. Gördüğünüz gibi şu an e, beğenler geldi bile. üç, altı, yaklaşık on beş tane geldi dostlar bir saniye içinde. Daha da gelmeye devam edecek gördüğünüz gibi.
Burada tam yetmiş beş tane gelmiyor dostlar, onu da söyleyeyim. E, ne kadar siteye giriş yapan olursa o kadar fazla e, sizlere beğen gelir. Yani yaklaşık yetmiş beş taneden otuz, otuz ya da otuz beş tane beğen gelir. Bu arada bedava bir şekilde geliyor dostlar, dediğim gibi. Herhangi bir ücret ödemenize gerek yok. Ee, peki hesabımıza bir şey olur mu? Hiç, hesabımıza hiçbir şey olmaz dostlar. Yani bu kendi resmi hesabımıza hiçbir şey olmaz. Ama siteye giriş yaptığınız hesaba bir şey olabilir. Evet, gördüğünüz gibi on dört tane geldi. Buradan isterseniz dostlar <clears throat> şuradan bakalım. Evet, gördüğünüz gibi dostlar kanıtlı bir şekilde sizlere göstereyim. Beğenler geldi. Şimdi isterseniz takipçiler alalım. Buradan ee, gördüğünüz gibi sıfır oldu dostlar beğenler. Takipçide yüz yirmi beş tane var. Buna tıklayacağız. Buradan sadece Instagram hesabımızı kullanıcı adını yazacağız dostlar. Sizlere onu da göstereyim. Sol üst köşedeki Emircan yirmi yedi yüz olan kullanıcı adımız. Bunu yazalım. Evet, yazdık. Kullanıcıyı bul diyelim. Evet, gördüğünüz gibi dostlar kullanıcıyı buldu ve buradan yüz yirmi beş tane yazalım. Burada dostlar yüz yirmi beş tane yazdığımız kredi sayısı. Bu krediler her iki saatte bir değişiyor. Her iki saatte bir siteye giriş yapabilirsiniz. Ve buradan gönderme başlat diyelim dostlar yüz yirmi beş yazdıktan sonra. Gördüğünüz gibi takipçiler gönderiliyor. Burada, e, burada yine yüz yirmi beş tane takipçi gelmiyor dostlar. Onu da söyleyeyim. Sonra demeyin neden yüz yirmi beş tane gelmiyor. Yani yaklaşık yine yirmi ya da otuz tane takipçi gelir. Buradan kalan süreyi bekleyeceğiz dostlar. yüz beş saniye kaldı. Evet dostlar, gördüğünüz gibi beş saniye kaldı. Şimdi isterseniz e, bakalım takipçiler geldi mi? Evet, gördüğünüz gibi dostlar takipçiler gelmiş bile. E, otuz saniye önce gördüğünüz gibi takipçiler gelmiş. Sadece takipçiler değil, beğenler de gelmiş bulunmakta. Evet, videomuz buraya kadar dostlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buradan sadece takipçi beğen değil, yorum da alabilirsiniz dostlar. Ee, izleme de alabilirsiniz. Bunları göstermeyeceğim. Zaten siz kolayca alabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, başka videolarda görüşürüz.